Kartları karıştıracağız şimdi. Herkes hoş geldi sevgili danışanlarım. Nasılsınız? Sizleri özledik. Ee, sizler de gelene kadar ben bu kartları iyice karıştırmak istiyorum. Kartlarımızı karıştırdıktan sonra da yayınımıza başlayacağız. Diğer telefonumuzdan kontrol edelim. Yayınımız nasıl diye. Güzelse sizler zaten yazıyorsunuz bana, görüyorum. Şunları iyice bir karıştıralım. Erille dişile bakacağız bugün. Önümüzdeki yedi gün içerisinde dişiller nasıl olacak? Buna bakacağız. Yayınımız gözüküyor. Kendi sesimi bir kısayım. Evet, yayınımız güzel gözüküyor. Kartlarımızı karıştıralım. Sizler de buyurun. Gelin. Donarsam e, bana haber verirsiniz. Ben e, ara ara göremiyorum çünkü e, donduğunu. Hani onları anlatırken göremiyorum ama siz donarsa bana haber verirsiniz demek istiyorum. Hoş geldiniz. Tam vaktinde muhtemelen başlayacağım çünkü diğer danışanlarım vaktinden önce gelmiyorlar. Seçelim bakalım. Yukarıya erilleri seçeceğim. Eriller ne duygu içerisinde olacaklar? Şöyle şu tarafa doğru yaklaştırayım. Aşağıya da dişilleri seçeceğim. Sizlerin enerjisiyle seçmek istiyorum. Aklınızdaki kişiyi bol bol hayal edin, bol bol aklınıza getirin ve bu kişiyle alakalı e, neler diyorsunuz, neler hissediyorsunuz, onun ne hissettiğini düşünüyorsanız, onun ne yaptığına takılıyorsanız o zaman daha net çıkar. Evet, ortak enerji olabilir ama özellikle sizin e, ne düşündüğünüz, ne hissettiğinizden ziyade onu gözünün önünde, gözünüzün önüne getirmeniz onun enerjisini ve duygularını daha iyi hatırlatır bize. Buraya iki tane geldi. Aldık, onu kabul ettik. Şimdi yukarısı eril dedik. Aşağısı dişilin duyguları dedik. Karşılıklı bir konuşturma yapacağız. Geçmişten günümüze gelen bir bir deste daha alalım bakalım. Ne çıkacak? Neler olacak? Bunu mu alsam? Diğerini mi? Hadi bunu alalım bakalım. Ben de o kadar deste var ki ben gerçekten deste hastasıyım. Böyle rengarenk şeylere inanılmaz derecede düşüyorum. İnanılmaz seviyorum. Sürekli böyle kendime deste alıp aslında tabii ana tarot kartlarının sembolleri aynıdır ama ben böyle renkli renkli bayılıyorum açıkçası. Özellikle de pembeyi çok sevdiğim için sürekli pembe e, dışı pembe olan şeyleri alıp duruyorum. Haydi başlayalım o zaman. Saat kaç? Heh, tamam, saat de yirmi bir, yirmi sıfır bir olmuş. Öncelikle erillerin duygularından başlayacağım. Geçmişten günümüze. Geçmişte eriller ne hissediyordu diye baktığımda diyor ki onunla geçirdiğimiz acı tatlı günlerimiz oldu. Biz onunla iyi günler yaşadık, kötü günler yaşadık veya ne bileyim işte iki günlük bir birliktelik bile olsa, iki günlük bir konuşma, flört, eski sevgili, eşiniz, kocanız, artık aklınıza gelebilecek her konuda yani iyi de günler ge- geçirdiğimiz oldu diyor. Kendimizi kötü günlerde geçirdiğimiz oldu diyor. Fakat ben geçmişte şöyle bir amatörlük yaptım. Kendi zihnimde, kendi içime dönmek gibi bir amatörlük yaptım. Aslında kendi kabuğuma çekildiğim zaman kimse benim ne hissettiğimi anlamadı. Bu yüzden ilişkimiz bizim yıkım noktasına geldi. Benim hayatımda geçmişten çok insan çıktı diyor. Menfaatçi olanlar, para için benimle görüşenler, ne bileyim işte duygularımı anlamayanlar, beni anlamayanlar, benim ona yanlış yaptığımı iddia edenler, beni sevmeyenler, onlar bunlar. Herkes benim hayatımdan çok fazla çıktı ve ben özellikle diyor bir kişiye takılı kaldım. Bu kişi bereketli bir kişi. Yani burada ister siz olun, ister aklınıza gelen başka bir şey olsun ama burada bereketli bir kişiye takılı kaldım diyor. Ama bu kişiyle de aram şu anda birazcık limoni, ayrı, küs ya da ne bileyim çok da iyi giden bir birliktelikten ziyade böyle ara ara dengesiz olan durumlar içerisindeyim diyor. Dişisi ona ne cevap veriyor diye baktığımda dişisi de eriline diyor ki yani ben artık e, kader deyip geçmeyi mantıklı buluyorum diyor. Çünkü senle olduğum zaman, senle birlikte olduğumda neyi ne zaman yapacağını bilmiyorum. Ne zaman küsüp arkanı döneceğini, neye küstüğünü, ne yaptığını bilmiyorum. Çok bencilsin bir kere diyor. Yani çok cimrisin, çok üstüme geliyorsun, çok abartıyorsun. Artık ben kaderime teslim oldum. Hayatımda olur musun, olmaz mısın bilmiyorum ama kendi kanatlarımı açıp da kendime güvenmem gereken bir geçmişten geliyorum diyor. Çünkü ben burada sana güvendim, hayal kırıklığına uğradım. O yüzden kendime geçmişte güvenmediğim için açıkçası bu noktalarda birazcık mutsuzluklar yaşıyorum diyen bir e, dişil var artık karşımızda. Onun dışında eril ona ne söylüyor diye baktığımda günümüze doğru bizim seninle aramızda üçüncü, bakın burada gelen üçüncü kişilerin varlığı zaten bir seansımızda gelmese çatlarlardı. Ee, üçüncü insanlar, dedikodular, kıskançlıklar, aşk üçgeni yaşayanlarınız, iş hayatında rakipler. Ben diyor kendimi bu hale geldiysek, olası gelecekte ayrıldıysak, işte geçmişte ayrıldıysak, işte ne bileyim kavgalarımız, gürültülerimiz, benim Gerçekten salaklığımdan dolayı. Çünkü ben insanlara hayatıma çok müdahale ettirdim. Çok araya birilerini soktum. Bu, bu araya soktuğum insanlar belki sende gözü vardı. Belki bende gözleri vardı. Ama bir şekilde diyor bizim aramıza giren çok fazla yönlendirme oldu. Çok fazla insan oldu. Bu yüzden bak ben bu hale geldim. Ama bu hale geldiysem de kendi yüzümden olduğunu düşünüyorum. Ya da seni kıskandığım için ya da sen beni kıskandığın için fevri davranışlardan, kendi hayatımın her alanında beni kıskanan, ilişkimi kıskanan ve beni yanlış yönlendiren kadın veya erkek insanlar var. Bu yüzden bizim ve senin ilişkiye inancın düştü diyor. Yani biz bu birlikteliğe yaşadığımıza, geçmişte olana karşı inancın düştü. Bana inanmıyorsun artık. Benim seni üzmeyeceğime, kırmayacağıma inanmıyorsun artık dediği bir durumda. Dişisi ona ne söylüyor? Evet, bir mucize olması lazım benim sana eskisi gibi güvenebilmem veya inanabilmem için diyor. Çünkü ben iyi bir noktaya gelmek için, özellikle mental sağlığım olarak da hedefime ulaşmak için, seninle olmak için veya kendi hayatımda korkularımı yenebilmek için çok diyor açıkçası çaba gösterdim. Çok ilahi güçten destek almaya çalıştım. Çok bir şeyler yapmaya çalıştım ama sen hep bir prenstin diyor. Sen hep amatör bir prenstin. Sen hep kolay bir prenstin. O yüzden bana istediklerimi veremedin dediği bir noktada. Burada Rumi'den destek almak istiyorum. Çünkü bu üçüncü kişiler hala hayatınızın bir yerlerinde yönlendirme olarak ya da sizi kıskanmak ya da onları kıskanmak olarak devam ediyor mu diye baktığımda bir ikilem, ikili bir vakit durum içerisinde gitmiş olabilir ama gürzünü kullan ve egonu parçala. Zaten o egolarını tatmin edebilmek için işte öz saflığına ulaştığında Musa ve Firavun huzura erer. Kendi aslında em, kendini tatmin edebilmek için onu pohpohlayan insanları hayatına sokmuş. Bu da e, bitmiş gibi gözüküyor ya da bitmeye yakın gibi gözüküyor. Orada bir rahatlama var ama bu rahatlama olabilmesi için bunu niye yaptığını sorduğumda kendi egolarından dolayı huzura eremediğinizi kendini bir halt zannetsin diye onun hayatına soktuğu insanları da temsil ediyor e, bu kartlar. Ama güncelde çıktı veya çıkmak üzere ama çıktı veya çıkmak üzere diyoruz ama hala yarınızda var olabilir. Neden? Çünkü onun duygularında hala gizli yaşanan aşk, platonik aşk, korkular, ego var. Şimdi ego burada da geldi, burada da geliyor. O insanın duygularında egosu kırıldığı zaman hayatına yeni bir insan sokabilecek kadar amatör ve itici bir insan var. Fakat artık bu tarz insanları reddetmesi gerektiğinin farkında. Size karşı duygularını reddedip işte e, başkalarıyla görüşen, Rahata ermeye çalışan bir aklınızdaki kişi, bir kılıç prensi varsa e, ama bu kılıç prensi diyor ki artık duygularımı reddetmemem gerekiyor. Çünkü e, ben gizli bir şeyler yaşadığım zaman, bu tarz korkular yaşadığım zaman, egoma kapıldığım zaman e, açıkçası hiç kimse tarafından onaylanıp da mutlu olabileceğimi düşünmüyor diyor. Buraya da bir e, Rumi'den kart seçmek istiyorum. Çünkü bu nedir yani, bu gizli aşklarmış, cartmış, curtmuş bilmem neymiş. Ey gönlüm sana olsun tüm güzel haberler diyor. Bu insanların, bu durumların hmm, yine ego. Saplantılarınızın kaynağı kendi egonuzdur. Maalesef galiba artık yarınızın hayatında hala duran bir üçüncü kişiler var. Siz bilseniz de bilmeseniz de burada o duygularında, egolarında başka insanların tatminliğini e, oluşturabilmek, başka insanların varlığını e, kabullenen bir aklınızdaki kişi var. Var diyor. Var yani benim hayatımda şeytan nitelikli üçüncü kişiler var. Çıkacak biliyorum, çıkmaları gerekiyor ama ben bunu e, kendim için yapıyorum. Biri beni kızdırıyorsa biri beni pohpohluyor. Bu yüzden yaptım diyor. Bu yüzden hayatıma bir takım insanlar soktum. Kibir, kibirli olduğum için ama işler biraz karmaş, karmaşıklığa doğru gitti. Bu ne çirkin kartlar be. <laughs> Neyse. Dişi ne söylüyor? Dişi diyor ki kendimi diyor feda ettim. Hata yapmamak için, suçluluk duymamak için gerçekleri fark edemedim. Ben yanlışı seçtim. Ben seni seçtim aslında diyor. Sen yanlış bir insansın. Ben bu ilişki için bu kadar fedakarlık veya böyle bir şey yapmak zorunda değilim. Başkaları fedakarlık yapmadan kolaya ulaşabiliyorsa ben de kolaya ulaşmak istiyorum. Ben de rahat etmek istiyorum. Ben de artık başkalarıyla tutku ve zafere giden yolda olmak istiyorum. Sana karşı bir adım atmak istemiyorum çünkü sen iyi bir insan değilsin diyorsan benim hayatımda e, gerçekten beni kullanmaya çalışan veya benim cinsellik olarak da beni kullanmaya çalışan, bana iyi gelmeyen ve kendi egoları için insanları aldatabilen, kurnaz, kandırabilen bir insansın diyor. Bu yüzden seni, senden hep bir şüpheleneceğim, senden hep bir şey olacağım. Hayatındaki insanlar bakalım e, erilin olası gelecekte hayatından çıkaracak mı diye e, gördüğümde evet çıkacak. Ama e, bu insan çıktıklarında, yani bu üçüncü kişiler çıktıklarında küslük bir bitecek, yeniden verilecek bir şans, fırsatların iyi değerlendirmesi ve var olan korumaya çalışacak. Fakat karşısındaki e, dişile karşı yine umutsuz olabilir. Neden umutsuz olabilir? Çünkü sizin onu affedebileceğinize, sizin arkanıza dönüp gidebileceğinize bir inancı e, çok yüksek. Gidecek o diyor yani. Bu sefer beni affetmeyebilir, bu sefer bana güvenmeyebilir, bu sefer bana inanmayabilir diyor. Olası gelecekteki dişi de ona diyor ki ben işime, gücüme, bereketime, özellikle de işim ve aşkım hayatımın arasında karmaşa yaşamak istemiyorum. Ruhum, zihnim arasında daralmayacağım olası gelecekte ve seni kabul etmeyeceğim. Çünkü seni kabul ettiğim zaman korkularım var olacak diyen bir aklınızdaki kişi dişili var. Yani dişil aklınızdaysa dişil gerçekten bu ilişkiye şans vermemek için çok direnecek. Eril bu ilişkiden şans istemek için çok direnecek. Ama şöyle bir şey var. Şansı isterken bile yine burnundan kıl aldırmayan itici eril olmaya devam edebilir. Çok ayıp. Gerçekten çok ayıp. Yani, yani bir insanın bir insana bu yaptığı tavırlar, bu tarzlar, böyle işte ne bileyim böyle kendilerini bir erkek eril hissetmek için başkalarıyla tatmin olmaya çalışmaklar. Bunlar çok ezikçe durumlar. Yani insan kendisiyle var olabilir, kendisiyle de yok olabilir ama e, karşınızdaki insandan özür dilerken bile verdiğiniz cevaplarla bazı şeyleri batırabilen noktada olacağınızı düşünüyorum eriller. Bu hareketlerinize dikkat edin. Ha diyeceksiniz ki Özlem bu insanları seviyorlar mı? Yani işte bu üçüncü kişilere aşıklar mı? Aslında aşktan maşktan değil. Yani e, o kadar eziklik kompleksinde <coughs> yapıyorlar ki. Geçen gün bir dizi izliyorum. Dizinin adını söylemeyeceğim şimdi. Ama siz anlayacaksınız ne olduğunu. Dizide şöyle bir şey var. Bir, bir adam var. Adamın karısı işte ikizlerine hamile. Gayet tatlı bir kadın, gayet şeker bir kadın ama aralarında anlaşmazlıklar var. E olur, insan hamileyken işte ne bileyim böyle işte ne bileyim kaprisli olabilir, özel günlerinde kaprisli olabilir vesaire vesaire. Kadın da kapris yapıyor falan filan. Ondan sonra adama da beğenen bir kadın var. Bu kadın işte adamın üzerinde bayağı böyle işte zorluyor şansını falan filan. Bir gün bu adam eşiyle kavga ettiği bir gün gidiyor bu kadınla bir şey yaşıyor. Sonra çok pişman oluyor falan filan. Kendini yiyor, ağlıyor, zırlıyor. Ay niye yaptım, ay niye ettim bilmem ne. Ondan sonracığıma ta, eşi tabii bunu öğreniyor ama eşi onu söylemiyor o esnada. Neyse. İşte adam bu kadar pişman oluyor. Karısına güller, çiçekler, böcekler, hediyeler alıyor. Ee, ama tabii kadın o an bildiğini belli etmiyor falan. Ondan sonra pişman olan bu adam var ya hani az önce anlattığım. E bu adam bir sonraki bölümde şey yapıyor. Bir daha kavga ettikleri zaman o kadına gidiyor. Yani bir insanın aslında bu e, egolarını tatmini, gurursuzlukları, iticilikleri çoğu insana artık çok legal gelmeye başladı. Yani ben bunu açılımlarımda da görüyorum, e, bireysel açılımlarda da görüyorum. Bu tarz muhabbetler çok legal olmaya başladı. O yüzden Kendinizi ve kocalarınızı sakın <laughs> bunu söylemek isteyeceğim. Çünkü inanılmaz insanlıklar var, inanılmaz gereksiz e, itici şeyler. Bu tamamen aşağılık kompleksidir. Başka da hiçbir şey değildir. Yani bir insanın bir insanı aldatması tamamen kendinin ezik olduğuyla alakalıdır. Neyse, bu konuya sinirlenmeden devam ediyorum. Olası gelecekte düşüncelerinde erilin ne var diye sorduğumda, tabii şimdi geçmişten geliyoruz. Geçmişten diyor ki ya çok baskın diyor, çok abartı, çok üstüme geliyor, esaret ediyor beni, beni kapanlara kıstırıyor. Benim gerçekten hayatımda e, gizli düşmanlarım var. E, hangi biriyle uğraşacağımı şaşırıyorum. Çok derdim var, çok tasam var. Evet diyor benim ailem, evet benim param, evet benim işim, gücüm, bunlar genişlemek zorunda ama ben diyor dişiyi kenarda bıraktığım zaman dişi güçlenip benim üstüme çıkıyor dediği bir noktada. Dişil buna ne cevap veriyor? Ben senin üstüne geçmek istemesem de sen zaten sürekli olumsuzluklara odaklı bir insansın diyor. Başarılara odaklı değilsin ve senin sürekli bu ağlak modun, bu olmuyor, etmiyor denilen modun, vazgeçen e, modun beni artık böyle gerçekten öfkeye, kine sürüklüyor. Beni bu noktaya sen getiriyorsun, sonra niye öfkelisin diyorsun diyor. Ben mutlu olmak istiyorum çünkü seninle tanıştığımdan beri mutlu değilim dediği bir e, geçmişten geliyor. Dişil e, Eril ona ne söylüyor diye sorduğumda aslında diyor seni gerçekten düşüncesel olarak da geri kazanmak istiyorum ama büyük de bir kafamda şeylik var, emin olamamak var. Açıkçası bu ikilemler içerisinde e, hangi birine yetişeceğimi şaşırdım diyor. Parayı mı yükselteyim, İş ortaklığım var bunu mu halledeyim ya da iş ortaklığım yok ama aşkımı yükselteyim, maddi kazancımı yükselteyim, neyi yapayım? Önce seni geri kazanmam lazım çünkü diyor sen de benim hayatımda olmadığında her şey bir şeye e, bulanıyor ve biz mutsuz oluyoruz diyor. Ama dişiye baktığım zaman dişi bu konu için duygularını göstermeden gizli bir şekilde çareler arasa da, kendi hayatında bilinmeyenin peşinde de koşsa, meraklarının peşinde de koşsa, stalklasa da artık dişinin bunlara sabrı yok. Yani e, ben bir diyor erili bu kadar kovalayamam, kovalayamam diyen bir dişil var. Uğraşamam diyen bir dişil var. Sabrım yok, takatim yok. Yok şu kızı takip etmiş, yok bununla görüşmüş. Yeter artık, yeter artık yani <laughs> diyor. Gerçekten yeter diyor yani bir e, darlanma, bunalma olduğunu iddia ediyor. E, Eril ona olası geleceğe doğru düşünce sisteminde neler söylüyor diye baktığımda Eril diyor, Eril diyor ki ya ben işte hep zaten diyor saklamaya çalışan bir insanım. Gizemliyim. Duygularımı anlatmam, işte gittiğim yönü anlatmam, düşüncelerimi anlatmam, takılırım, mutlu olurum anlatmam. Ama diyor yani böyle gizemli davrandığım zaman da açıkçası oldurtamıyorum diyor aramızdaki birlik. Yani aslında Eril'de de burada bir çaresizlik var. Gizemli davranıyor, beceriksiz. İşte ne bileyim zaten gizemli davranabilecek kadar da zeka olduğunu düşünmüyorum. Onun dışında işte e, Sizin üstünüze geliyor, bu sefer e, işler daha da kötü oluyor. Siz onun üstünüze üstüne gidiyorsunuz, bu sefer kendisi de oldurtamıyor. Diyeceksiniz ki Özlem ne olacak? Şimdi ona geleceğim Özlem ne olacağı ama şunu söylemek istiyorum. Dişil de ona şunu söylüyor. Ben güçlü bir insan istiyorum. Ben kendi hayatımda zaten güçlüyüm diyor. Ama aslanın eşi de aslandır derler ya. Yani benim arkamda da benim gibi bir aslan olmalı. Zamanı bırakıyorum, zamanı değerlendirmeye çalışıyorum ama zaman yüzünden oluşan problemler artık beni umutsuzluğa itiyor. Benim seninle barışıp da tekrardan bir halt olabileceğimize dair umudum yok diyen bir dişil var. Peki olası gelecekte eril ne diyor? Seni diyor özleyeceğim. Seninle diyor ilk başta diyor belki diyor cinsel duygular için, haz için, birliktelik için seninle e, görüşmeye çalışacağım. Bitireceğim. Yani bitirip başlatmam lazım. Çünkü sen de biliyorsun, ben de güveniyorum. Biz birbirimize aitiz ve bunu tekrardan başlatmak istiyorum, isteyeceğim diyor ama dişil yine umutsuz. Dişil ne kavgaya, ne gürültüye, ne kavga çıkaran erile, ne gideni bekleyecek olana umutsuz. Yeni yöne bakmak istiyorum diyecek dişil. Biraz böyle bir artık ben bir şeyleri üstlenmek istemiyorum. Evime mi kendim bakayım, bununla mı ben uğraşayım? Ben artık hiçbir şeyi senin yapman gerekenleri üstlenmek istemiyorum. Eriller dişil olmasın, dişiller eril olmasın diyecek dişi. Şimdi ne olacak o zaman? Yani her iki tarafta büyük çıkmazların içinde, her iki tarafta cinnet evresinde. Yani olmuyor, olmuyor, olmuyor. Tam olacak derken olmuyor, halledeceğiz derken olmuyor. Hep bir kavga, hep bir gürültü ya da bunlar yoksa da bir ses seda çıkmıyor. Bunlar olmasa da işte düzenli giden bir mutluluk olmuyor. Ne olur buna nazaran diye baktığımda biraz daha maalesef kafalarınız karışık olmaya devam edecek. Kendinizi anlamamaya, kavgalar, gürültüler devam edecek. Özellikle bu haftaya dikkat edin. Bu yedi gün içerisinde çok didişebilirsiniz, çok kavga edebilirsiniz, çok kendinizi mutsuz hissedebilirsiniz. Ee, yapamıyorum diyor, diyeceksiniz. İki, iki tarafta e, olmayacak diyeceksiniz. E, ben dişiliğimi düşürmek istemiyorum, erilleşmek istemiyorum. Hep aynı kısır döngüye girmek istemiyorum. Bu haftanın gündemi maalesef beceriksizlik. Ama bunu sizin becermenize gerek yok zaten. Karşı tarafın becermesi gerekirken karşı tarafın amatörlüğü, karşı tarafın kendine has salak salak tavırları yüzünden de maalesef birazcık olduramayacaksınız. Kıyamet kartı geliyor. Sevgi ölüyü bile diriltir. Yani bunca kötü kartlara, bunca olmaz, kafamız karışık, olmuyor, seçenekler var, kavga ediyoruz, elimiz kolumuz bağlı, ikilemdeyiz, aman dişi, aman erken. Sevgi bunun üstesinden galip gelebilecek mi? Sevgi buna yetebilecek mi? Bu aralar gündeminiz, özellikle yedi gün içerisinde gündeminiz bu olacak. Tam bir çözüme kavuşmak yok, tam bir mutluluk yok diyebilirim. Şimdi bireysel sorularınız var mı? Varsa diğer telefonumdan hemen bakıyorum. Ona göre alacağım.
Ondan sonra da bakacağız. Bir dakika. Bireysel e, hediye atıp sorularınızı sorabilirsiniz. Ya da bireysel e, yapmıyorsanız da şunu yapabilirsiniz. Hani ben bu yayını kapattıktan sonra e, alt teşekkürler butonu var. Teşekkürler butonuna basıp e, bana hediye atarak yorumlarda sorularınızı sorabilirsiniz. Ben yorumları okuyorum zaten. Sorunuz yok sanırım. Ona göre gideceğim. O zaman tamam. Bireysel almak isteyen danışanlarım var ise sıfır beş yüz kırk bir üç yüz kırk üç elli üç yirmi bir numarasından bireysel olarak bana benden seans alabilirsiniz. Orada problemlerinizi daha kişiselleştirerek e, uzun uzun bakarız. Bunları söylemek istiyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Şimdi şuradan yine şu telefonumuzu çıkaralım.